Dostlar cümleten selamun aleyküm. Ee, biraz ara verdik. Video da atamıyorum bir haftadır falan size video atamadım. Bunun sebebi de şu. E, malum İstanbul'daki hastalıklar çok e, arttığı için güvercinde özellikle. Yani birini iyileştiriyorsun, ayırıyorsun, ona tedavi uyguluyorsun. Onun tedavisinden sonra kuş diğer kuşların arasına yere bastıktan sonra geçmiş olsun. Ondan sonra ona da geçiyor. Bir daha tekrar tedavi. Şimdi genelde ben her sezon yaptığım şey gibi e, yaptığım bir kür var. O kürü uyguladıktan sonra e, birkaç gün sonra Allah nasip ederse e, süt aşımızı beyaz aşıdan vurup ondan sonra rahatlayacağız. Ha bu süt aşı şu anda size gösteremiyorum çünkü soğuk zincir olduğu için buzdolabında duruyor. E, dün ben aldığımda bile mesela eve götürürken buzun içinde e, verdi Fatih abi sağ olsun. Aşımızı yapacağız. Aşıyı yapacağımız için e, kuşlarımızı şu anda e, malum bir kür var. O kürle birlikte tedavi ediyoruz. O kürden sonra e, kurt ilacının ilk dönemini girdim ben. Yani birinci dönem iç parazit verdim. Dış parazitini zaten yapmıştım. Tekrar üstünden geçtik. Yani kuşları iç parazit, dış parazit, daha sonra e, iç organlarıyla ilgili yapılacak şeyler var. Bunlar mesela ne oluyor? En önemlisi e, E. coli, iç çiçek. E, çünkü siz bunları zamanında müdahale edebilirseniz, eğer zamanında kuşun e, yaptığı idrarından eğer siz bunu fark edebilirseniz kuşu zamanında müdahale edebiliyorsunuz. Yani genel olarak kuşları günlük olarak tüm ben güvercin dostlar arkadaşlarıma güvercinlerinizi çıkarttığınız zaman kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Bu kontrolü nasıl yapabilirsiniz? Ee, kuşu çıkarttın, hedefine koydun veya yere, artık herkesin nasıl bir müsait bir yeri varsa, güvercin uçuruyorsa, kuşu koyduktan sonra zaten siz koyduktan sonra büyük bir ihtimal idrarını yapacaktır, kakasını yapacaktır. O kakanın durumuna göre e, o kuşun durumunu öğrenmiş olursunuz. Hem de ona göre bir tedavi yaparsınız. Bunu neden yapıyoruz? Eğer siz bunu kuşları tek tek e, yapmazsanız, yani tek tek bunu yapmazsanız bu sefer genelleme bir ilaç verirsiniz. Hasta olmayan kuşlarınıza da bedavaya ilaç öde vermiş olacak. Hem paranıza yazık, hem de verdiğiniz ilaca yazık, hem de kuşa da yazık. Zaten yüz gram, yüz elli gram bir şey yani. E, o yüzden ben de bir haftadır video atamıyordum. E, herkese bir haber verelim dedim. Ne oldu bu adama demesinler. Dediğim gibi kuşlara şu an kür yaptığım için mümkün mertebe zaten kaldırmıyorum kuşları. Ee, bir de artık işte aşıdan sonra e, aşının hazırlanması bölümü var. Bunları size ayrı ayrı çekeceğim zaten. Aşıdan ayrıldıktan sonra, yani aşımızı tamamladıktan sonra, kurt ilacının ikincisini girdikten sonra, tabii ilkini girdik.
Larvalar kalıyor on dört gün sonra. Yani ilk iç paraziti verdikten sonra bitti diye sakın şey yapmayın. Çünkü on dört gün sonra o ilk dökülen kurtlar, e, yumurtalarını bırakıyor. Ve o yumurtalar da doğal olarak sizin vücudunuzda veya kuşların vücudunda aynı şekilde, e, tekrar kurt yapıyor. on dört gün sonra tekrar kurt ilacına girdikten sonra kuşlarımızı temizlemiş oluyoruz. Kurt ilacına girerken en önemli yapacağınız şeyi şöyle izah edeyim. Ben kendi tecrübemi, e, sizlere anlatıyorum, yani yanlış anlamayın. En önemlisi kuşlara önce bir vitamin takviyesi. Çok önemli bir şey arkadaşlar. Vitamin takviyesi ne? Vitamin takviyesi verdiğiniz zaman diyeceksiniz ki bazı ustalar, üstadlar der ki ya vitamin verdiğin zaman da tüye giriyor. Şimdi tüye giriyor ama bunu verdiğin dönem çok önemli. Mesela biz Eylül'deyiz, Ekim'e geçtik. Ekim normalde aslında Ekim'de kuşlar Eylül'de çıkardı. Benim tahminim, yani gözlemlediğim kadarıyla güvercinler bir kere daha tüye girdi arkadaşlar. Yani normalde ince, kaba ve kışlığa dönecekken sanırım bir kere daha tüye girdikleri için bu kadar uzun sürdü. E, mesela dün bir toplantı vardı M G F'de. Hani üstadlar var, hepsi yılların kuşçusu. Hani abilerimiz falan, hepsiyle konuşuyorum. Onlar da aynı şeyi söylüyorlar yani. Ya bir kere daha girdik abi. Çünkü normalde Eylül'de, e, çıkardı yani kuşlar. Buna nazaran zaten kupa törenleri, yani kupanın bitiş tarihleri de mesela Aralık'tı genelde. Şimdi Ocak otuz bire doğal olarak, e, uzatılmış. E, şunu söylüyorum. Vitamine neden giriyoruz biz kurt ilacını, yani iç paraziti girmeden önce neden biz kurt ilacını giriyoruz? Kuşun dirayetini ve vücudunu arttırmak için arkadaşlar. Çünkü siz kurt ilacını girdikten sonra, yani iç paraziti ilk verdikten sonra bu kuşun bağırsaklarından bu parazitler kayarak aşağı inmiyorlar. Kancalı kurtlar vesaire bunun gibi türleri olduğu için onların zaten tek bağırsaklı biliyorsunuz güvercinler. Bağırsak kısmından yaralar oluşturuyorlar. Yani çıkarken kan emiyor. İşte oradan aldığı şeylerden çıkarken bağırsaklarında bir yara oluşturuyor. Bunun için aslında sadece e, K vitamini çok önemlidir mesela. Ama e, kurt ilacından sonra yapacağınız kürden, kürün ikincisinden sonra eğer aşı yapacaksanız kuşunuza mutlaka ve mutlaka, burası çok önemli arkadaşlar, vitamini tam verin. Yani küre başlamadan önce, kurt ilacının ilkini vermeden önce vitamin veriyoruz. Sonra kurt ilacımızı veriyoruz. Kurt ilacını içtikten sonra birer kere içmeleri yeterli oluyor zaten onlara. İçtikten sonra suyu alıyoruz. O suyu döküp temizliyoruz suluğu. Normal su veriyoruz arkadaşlar. Normal su içiyorlar. Ondan sonra kapatıyorsunuz. Kuşları bir gün önceden susuz bırakabilirsiniz.
E, çok az yemle birlikte de verip kapatabilirsiniz. Yani bazı kurtlara öyle de etki ettiğini ben araştırmalarımda gördüm, yani kurt ilaçlarının kullanması için. Aç karnına da verebilirsiniz yani onu. Genelde herkes aç karnına veriyor ama e, şimdi yemin sindirilmesi olduğu zaman yeme bulaşmış ilaç da sindirimden geçerken daha fazla kurtun ölmesine e, sebebiyet verebilir diye tahmin ediyorum ben kendi tecrübem olarak. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. İlki bitti. on dört gün sonra larvalar çıktı. Tekrar bir vitamin veriyorsunuz. Vitamini kaç gün vereceksiniz? iki gün verin, üç gün verin. Güçlensin kuş. Tekrar kurtu verdiniz. Tekrar düştü. Ondan sonra tekrar bir üç gün vitamin veriyoruz arkadaşlar. Neden üç gün veriyoruz? üç gün boyunca vücut sağlam olursa, bağışıklık sistemi yükselirse o yaralar otomatikman kapanır. Daha sonra eğer siz vitamin takviyesi yapmazsanız kuşta kanamalarla birlikte mikrop kaparsa farklı hastalıklarla birlikte e, felçleri sebebiyet verebilir yani. Daha önceden bir arkadaşın başına gelmişti o. İki kurtumuzu verdik. Kurt bitti. Geldik aşıya. Aşıya vereceğimiz zaman Ekim ayında, işte Eylül, Ekim. Aşıyı vuracağımız kuşlara önce bir iç çiçek, iki E. coli, üç üst solunum yolları ile ilgili bir ilaç veriyoruz. Ne oluyor? Bu hani bizdeki gibi düşünün. Sinüzitleri falan, burun, yutak, bunları temizliyoruz ya. Doktor gittiğinde hani ilaç verdiğinde bunları önce kesmeye çalışıyor. Altta bir şey varsa. Bunda da aynı. Kuşlarda üst solunum, E. coli, iç çiçek. Bunların ilacını verdikten sonra vitamin veriyoruz. Vitamin verdikten bir gün sonra, iki gün sonra fark etmez. Aşımızı e, nasıl yapıyoruz? iki C C çekerek. Yani şöyle söyleyeyim, enjektörü bunun normal enjektör gibi değil. Yani beşlik enjektör değil de e, şeker hastalarının kullandığı insülin iğneleri var arkadaşlar. Onlardan iki C C çekerek, yalnız şöyle söyleyeyim, yani bunlar tabii veteriner hekim tavsiyesiyle yapılacak şeyler. Yani veteriner hekimlerin yapması gereken şeyler. Bilmiyorsanız kesinlikle ellemeyin arkadaşlar. Veteriner arkadaşlara götürebilirsiniz. Onlar yapabilir. İsterseniz siz alırsınız, aşınızı götürürsünüz, onlar da yapabilir. Süt aşısını yaptıktan sonra en önemli yerine geldik. Kuşları uçurmuyorsunuz. Ertesi gün zaten kümesi açın. Boynu bükülmüş, yıkılmış. Çünkü süt aşı gerçekten çok ağır bir aşı arkadaşlar. Yağlı bir aşı ve çok ağır bir aşı. Ertesi gün benim tavsiyem uçurmayın hiç kuşları. Takılsın, yemini verin, suyunu verin. Normal olarak kendilerini dinlendirmesiniz. Kesinlikle tekrar vitamin vermenize gerek yok. Çünkü siz zaten bağışıklığını hallettiniz onu.
Dördüncü günde probiyotik kefir verebilirsiniz. Ya da bağırsak düzenleyici haplar var veya suya katılanlar var. Onlardan verebilirsiniz. Böylelikle kuşunuzun sezonu hazırlamış oluyorsunuz. Ha, şunu sorabilirsiniz. Ben şimdi bunların hepsini yaptım. Benim kuşum hasta olmayacak mı? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Güvercin her zaman hasta <laughs> olan bir Allah öyle yaratmış. Yani güvercin her zaman hasta olabiliyor. Neden? Taşlı, taş yediği için sürekli oradan kaptığı mikroplar. Bunlardan dolayı midesinde oluşan, bağırsaklarında oluşan ve sürekli bir koruma gerekiyor. Aşıyı yaptığınız zaman ne oluyor? Kuşunuz hasta olabilir ama hani Allah bilir ama diğerlerine nazaran ölmeme şansı çok yüksek. Hani kurtarabilirsiniz onu, hemen ufak bir takviye ilaçla kuşu kurtarabilirsiniz. Öbür türlü mesela ben bu sezon düşünmüştüm, dedim ki ya bu sezon dedim. Normalde ben hep yaparım aşı. Bu sezon dedim normal dedim kendi tecrübelerimle bir deneyeyim dedim. Yok abi, durduramıyorum. Onu durduruyorum, karantinaya alıyorum. Bir de ben çok titizimdir yani bu konulara. Onu düzeltiyorum, öbürünü düzeltiyorum, öbürünü suluklara ayırıyorum. Yok, bu seneki hastalık gerçekten, ben otuz sekiz yaşındayım. Bu zamana kadar gördüğüm bence en kötü güvercin sezonu hastalığı olabilir. Çünkü zaten tüyden çıkmıyor kuşlar. Hastalık da geç, geciktiriyor onları. Ya onlar için ekstra bir bölümler yapacağım sizin için. Bu videonun asıl amacı <laughs> ben bir haftadır neredeydim ve e, güvercinlerde iç parazit, dış parazit ve aşı yapmanın önemi. Bunları size anlattım. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bunun gibi videoların gelmesi için beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Selamlar.